Şimdi Cenab-ı Hak bize misal veriyor. Velev tera, şayet, birinci mana Peygamber Aleyhisselam'a buyuruyor ki, şayet ey Habibim sen bir görsen, ah bir görsen. Şimdi bize de diyor Cenab-ı Hak, velev tera, ey kulum sen okuyorsun, ey kulum sen dinliyorsun, bir görsen, görsen neyi? İdil mücrimune, dünyada kendi zevkine, zevkine, nefsine göre, şehvetine göre, kafasına göre yol tayin etmiş, yaşamış olan o günahkarları Allah'ın huzurunda bir görsen. Hani bazen suçluları polis yakalamış da nasıl kafalarını önlerine eğmiş böyle. Eğmese de polis bastırıyor kafasına, değil mi? Onlar kendileri nâkisû ru'ûsihim, başlarını öne eğmişler, eyvah eyvah diye inde rabbihim, Rablerinin huzurunda hallerini bir görseniz. Bunun bir başka manası da şu: ey kulum sen bu Kur'an'ı efendim rehber edinmezsen, pusula edinmezsen, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çizdiği İslam davasını günde kırk defa ihdine sıratel müstakim diye Fatiha'da söyleyip talep ettiğin halde bundan haberin olmazsa senin halin nice olacak huzuru ilahide diye uyarıyor bu ayet. Ne diyor? Rablerinin huzurunda böyle perişan halde onlar varınca şöyle diyeceklermiş hepsini. Bakın, Kur'an ayetleri muhabir, muhabir. Hani T V almış eline bir mikrofon, öbürü de kamera, değil mi? Bunlar muhabir. Bir de muhbir var. Muhbir ne? Gizli haber çeken, gizli şey yapan. Muhabir ise haberleri aktaran halka. Öyleyse Kur'an en büyük muhabir, şey satırlarda olan Hazreti Kur'an ayetleri.